Timing'e bak amına koyayım.
Ananı sikeyim ya. Sıkıldım bu işlerden.
I'm reloading.
Yat aşağı orospunun çocuğu. Ananı sikerim senin doktor diye.
Ya sinirli geldi.
Hemen drone'la bir kalite kontrol Sergen.
I'm reloading.
Kerem bir anda aşağı atladık mı ya?
İndi mermi yok. İçer. Legion var, Legion var, Legion var. Artık yok. Burada adam var.
İşaretli. Başka var mı etrafta?
Para artıracağım.
Başka var mı?
Yok, o var sadece.
Aynı anda atlayalım gel. Bir.
Tamam. İki.
Lan dur, hayır hayır atlama atlama.
Oğuz Koç İzmit atlamaya geldim komutanım. Nereden geldin? İzmit'ten komutanım. Atlayamazsın. Atlarım. İzmitliler yumuşak olur. Olmaz komutanım. Yumuşak olur. Olmaz. Korkuyorsun. Korkmuyorum. Atlamayacaksın. Atlayacağım. Atla.
Böyle atlanmaz.
Drone out.
Kanka gitti zannettim Sergen aşağı.